Herkese yeniden merhabalar. Bugünkü videoda sizlere başlıkta da gördüğünüz gibi yulaf lapasını nasıl yaptığımdan bahsedeceğim. Ben yulaf lapasını haftada 3-4 gün tüketmeye özen gösteriyorum. Çünkü tadını çok seviyorum. Ayrıca bunun dışında kilo vermede yardımcı olması, protein içermesi, enerji vermesi, tok tutması gibi özelliklerinden dolayı da sık sık tüketiyorum. Bugünkü videomda sizlere iki çeşit yulaf lapası yaptım. Bir tanesi şöyle narlı, muzlu ve fıstık ezmeli, birazcık daha sade bir yulaf lapası oldu. İkincisi ise şöyle çilekli, muzlu, çiyalı ve bu çikolata parçacıklı. Zaten birazdan da yapılışlarını göreceksiniz. Ben yakın çevrem ve arkadaşlarımla yulafı sık sık tavsiye ediyorum. Özellikle de kilo vermek ve sağlıklı beslenmek isteyenler için. Dediğim gibi ben haftada 3 ya da 4 sefer sabahları yulaf lapası tüketiyorum. Bunu da çok farklı şekillerde yapıyorum. Kimisini kakaolu yapıyorum, kimisini keçi boynuzu özlü yapıyorum. İşte fıstık ezmeli, değişik meyvelerle süslüyorum. Şimdi iki farklı çeşitte yapacağım. Şimdi yaparken neler kullandığımdan da bahsedeceğim sizlere. Birazdan hepsini izleyeceksiniz. Evet, başlıkta da gördüğünüz gibi sizlere de hediyelerim olacak bu videoda. Bu yulafı yıllardır kullanıyorum. Tadı diğer yulaflara nazaran çok daha güzel bence. O yüzden sizlere de bu yulaftan hediye etmek istiyorum. Bu yulafın yanında bir de şöyle bir öğün kabı deniliyor sanırım bunlara. Bende sarı ve turuncu rengi var. Kampa gittiğimizde falan ona bir şeyler yapıp koyuyoruz. Daha önceki, yani bundan sanırım bir önceki videomda Yedigöller'de kampa gitmiştik. Orada paylaşmıştım. İçerisinde yulaf yapmıştım. Üst tarafına farklı şeyler falan koymuştum. O şekilde öğünlerinizi yanınızda taşıyabilirsiniz. Çok çok pratik, çok kullanışlı bir şey bence. O yüzden bir de bundan hediye etmek istedim. Şöyle yakından da göstereyim. Yanında kaşığı da var. Şu üst tarafı böyle açılıyor. Buraya farklı şeyler koyabilirsiniz. İstediğiniz her öğünü koyabilirsiniz. Şu üst tarafını değişik böyle işte meyve koyanlar oluyor, yoğurt koyanlar oluyor. Yani istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Böyle iki bölmeli olması çok güzel ve gördüğünüz gibi haznesi de bayağı geniş. Videomuz böyle sağlıklı beslenme üzerine olunca ben de böyle sağlıklı beslenme ile ilgili bir şeyler hediye etmek istedim size. Umarım beğenmişsinizdir. Bunlar aranızdan bir kişiye gidecek ama böyle çekilişlerimiz, daha doğrusu hediyeler devam edecek. Bunun için sadece aşağıda yorum kutucuğuna bir yorum, herhangi bir yorum bırakmanız yeterli olacak. Tekrardan detayları da aşağıdaki açıklama kısmına yazacağım. O zaman şimdi yapılış kısmına, mutfağa geçelim. Evet, herkese yeniden merhabalar. Size yulaf lapasını nasıl yaptığımı alternatiflerle göstereceğim. Çünkü her gün aynı şeyi yapmaktansa farklı farklı şeyler deniyorum. Şimdi neler kullandığımı göstereceğim. Ondan sonra da yapım aşamasına geçeceğiz. Öncelikle ben buraya malzemelerimi aldım. Sırasıyla şimdi sizlere göstereceğim.
İlk olarak yulaflardan başlayalım. Ben hangi yulafı kullanıyorum? Ben bunları yaklaşık 4 sene önce keşfettim. Makro Center'da görmüştüm. Bunu keşfedene kadar marketlerde satılan, işte internetten bulduğum, yurt dışında satılan değişik yulaflar denedim ama hiçbirisi bunlar kadar güzel gelmedi bana. Bunlar böyle küçük taneli, gerçekten hiçbir şekilde yerken rahatsızlık vermiyor. Tadını da diğer denediğim yulaflara göre daha çok beğendim. Bu Mornflake diye bir marka. İngiliz markasıymış. Şöyle yakından da göstereyim size. Gerçekten de çok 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 güzel, çok severek tükettiğim yulaf bu. Bittikçe bundan alıyorum. İnternetten de satışı var. Bittikçe böyle stokluyorum görmüş olduğunuz üzere. 4-5 paket falan alıyorum çünkü her gün olmasa da mutlaka haftada 3-4 gün tüketiyorum. Bazı insanlar gerçekten sevmiyorlar tatlarını, nasıl yiyorsunuz falan diyorlar. Fakat dediğim gibi ben birazdan yapım aşamasında neler kullandığımı göstereceğim sizlere. Bu şekilde seveceğiniz şeyleri eklediğinizde gerçekten de çok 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 güzel. Sabah kahvaltısı için pratik bir alternatif. Ben hani hep anlatıyorum, ben şu şekilde yapıyorum, böyle güzel oluyor falan diye insanlara sevdirmeye çalışıyorum. Çünkü çok da faydalı. Videonun başında da söylediğim gibi iyi bir karbonhidrat, enerji veriyor, protein içeriyor. Onun dışında tok tutuyor, kilo vermeye yardımcı. O yüzden de böyle sık tüketmeye özen gösteriyorum. Bunlardan bir tanesini size hediye edeceğim. Gelelim granolaya. Ben yulafın içerisine mutlaka granola koyuyorum. Ben şu Kahve Dünyası'nın tam tahıllı el yapımı şeker ilavesiz granolasını kullanıyordum. Kahve Dünyası'na gidiyorsanız bunu görmüş olabilirsiniz. Şöyle çok çok az dibinde kalmış. Evet, böyle daha çok belli oldu şu anda. Bunu da çok seviyordum fakat Rossmann'larda satılan şu ürünü de çok seviyorum. Bu da böyle şeyliydi. Kakao ve fındıklı, şeker ilavesiz, yüksek lif içeren vegan bir ürün. Böyle bu gördüğünüz gibi kakaolu. Bunun da tadı çok güzel. Gerçekten bunu çok seviyorum. Bunun böyle yulaf topları falan da oluyor. Onlar da çok güzel. Bunu da tavsiye ederim sizlere. Yulafı yaptıktan sonra üstüne bunlardan mutlaka ekliyorum. Daha sonra şöyle küçük bir kavanoza koydum ben. Chia. Yulaf yaptığımda bir miktar chia da koyuyorum. Chia'nın da tok tutma özelliği var. Bu yüzden böyle bundan da bir kaşık falan ekliyorum. Bunu bir gün önce geceden yapanlar ve bekletenler de var. O zaman daha da chia tohumları büyümüş oluyor. Aynı şekilde midemizde de tok tutması bundan kaynaklanıyor. Böyle küçük görünümüne bakmayın. Böyle şunlardan kullanıyorum. Kimi zaman işte kuru yemişten alıyorum. Kimi zaman böyle bitince gitmeye üşendiysem falan marketlerden alıyorum. Fındık ve ceviz ekliyorum yulafın üzerine. Bunu göstermeyi unutmuşum. Ben bunu Madame Coco'dan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir kabım var. Yulafımı bunun içerisine koyuyorum. Şuradan şöyle açılıyor ve çok rahat bir şekilde günlük olarak tüketiyorum. Böyle tam da bir paket yulaf sığıyor içerisine. O yüzden de bunu Böyle günlük olarak kullanıyorum. Daha sonra tatlandırıcılara geçelim. Ben daha önceden Nutella'yı çok severdim ve her sabah kahvaltı tüketirdim. Ama şimdi çok çok az tüketmeye çalışıyorum. Hiç tüketmiyorum demiyorum çünkü tüketiyorum. Fast food da yeri geldi mi yiyorum. Ama onun dışında gerçekten sağlıklı beslenme ve dengelemeye çalışıyorum. Daha önceki videolarımdan da söylemiştim bunu sizlere, zaten biliyorsunuz bu şekilde beslendiğimi. Daha önceden de bu şekilde bir 10-15 kilo falan vermiştim. Sene de kış döneminde 56 kiloya kadar çıktım. Ondan sonra tabii biraz daha özen göstermeye çalıştım ve şu anda 51 kiloya kadar düştüm. 5 kilo verdim. Dediğim gibi dengeliyorum. İşte hafta sonu biraz fazla kaçırdıysam hafta içi dikkat etmeye çalışıyorum. Akşam yemeklerinde işte çorba, salatayla geçiştiriyorum. Sabah kahvaltılarını iyi yapmaya çalışıyorum. Ekmek, abur cubur falan çok çok az, hatta hiç tüketmiyorum. Bu şekilde dengeliyorum. Ve dediğim gibi kilolar da gidiyor hiçbir zorluk çekmeden. Yapmış olduğum tarifleri de yeri geldiğinde Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Evet, tatlandırıcılar dedik. Ben daha önceden Calve'nin fıstık ezmesini kullanıyordum. Onun tadı çok güzeldi ama fiyatı gerçekten aşırı uçtu. Böyle 40 liralara falan kadar çıktı. Şöyle küçük bir kavanozu. O yüzden de ona böyle alternatif yine hemen hemen aynı tatta olabilecek bir fıstık ezmesi arıyordum. Kimisi çok yağlı, kimisi çok kuru çıktı, kimisi çok iri taneli. O yüzden de böyle birkaç markayı denedim. En sonunda şu Ünal Kuruyemişçi'nin fıstık ezmesini, şekersiz fıstık ezmesini keşfettim. Bu Ünal Kuruyemişçi'nin fıstık ezmesini sizlere tavsiye ediyorum. Şöyle bir kıvamı var. Ve gerçekten tadı da çok güzel. Onun dışında yeni bir keşfimden bahsetmek istiyorum sizlere. Uzun zamandır kullandığım bir ürün. Organik keçi boynuzu özü bu ürün. Daha önceden Arifoğlu markasından almıştım. O bitince bu markayı Trendyol'da gördüm ve aldım. Giko diye bir marka. Organik keçi boynuzu özü, soğuk sıkım olmasına özen gösterin. Bu şeker ilavesiz bir ürün. Araştırırsanız göreceksiniz. O kadar çok faydası var ki. Yani size enerji vermesinden tutun, hastalıklardan korumasına, bağışıklık sisteminizin güçlenmesine, daha sayamayacağım birçok faydası var. Bu gerçekten çok güzel bir ürün. Sabahları kahvaltıdan önce bundan almaya çalışıyorum bir yemek kaşığı kadar. İstersem yulafın içerisine dahil ediyorum. Veya şöyle bir ürün de keşfettim. Bunu da Ikea'da görmüştüm. Bayağıdır alıyorum. Üçüncü kavanoz falan herhalde. Markası gerçekten bayağı ilgimi çekti. Zazella bu da Nutella'ya benziyor. Şöyle keçi boynuzu kreması diye geçiyor ve gerçekten tadı enfes. Mutlaka Ikea'ya giderseniz almanızı öneriyorum. Çok çok güzel tadı var. Canınız tatlı çektiğinde isterseniz yulafınızı ekleyin. Burada mesela ekmeğe sürmüşler Nutella yerine. İstediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Tatlı yerine gerçekten çok güzel, Nutella yerine çok güzel bir alternatif. %97 keçi boynuzu içeriyormuş. İlave yağ, ilave şeker içermez diyor. Bunu da bazen sabah kahvaltılarında yulafıma ekliyorum. Onun dışında çok fazla yapmadığım, yani belki ayda bir falan yapıyorumdur bunu. Ama çok fazla gördüğüm, yani bu şekilde tüketenleri çok fazla gördüğüm için de söylüyorum sizlere. Bu şekilde deneyebilirsiniz. Böyle bir alternatif de sunmak istedim. Çikolatayla, yani yulafı pişirirken içerisine şu Bitter çikolata olması daha iyi. Şöyle herhangi bir markanın olabilir. Ben de şu anda Ülker çikolatanın bu %80 bitter çikolatası varmış. İşte yulafı pişirirken ben suyla pişirmeyi tercih ediyorum. Sütle pişirenler de var. Pişerken suyun ya da sütünüzün içerisine böyle bir parçasını ekliyorsunuz. Karıştırdığınızda zaten çikolata erimiş oluyor. Canınız tatlı çektiğinde bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi ayda bir sefer ya da iki sefer falan en fazla bu şekilde tüketiyorum. Genelde fıstık ezmesi ve keçi boynuzu özünü tercih ediyorum. Başka ne kalmış? <laughs> Şunları göstereyim. Bunları wefood.com'dan almıştım ben. Ham kakao parçacıkları ve ham kakao tozu. Yulaf lapasında kullananlar var. Onun dışında değişik tariflerde kullananlar var. Ben de bunları nerede kullanmıştım? Tarif yapmıştım. Onun da fotoğraflarını bulabilirsem buraya bir eklerim. Çok güzel yine yulafla bir tarif yapmıştım böyle kurabiye şeklinde. Onu da kullanmıştım ve çok güzel olmuştu. Onun dışında wefood.com'dan şöyle bir coconut bowl aldım. Yani Hindistan cevizi kasesi. Bunları zaten Instagram'da eminim siz de görmüşsünüzdür. Şöyle çok güzel, çok şık duruyorlar. Değişik böyle desenli olanları falan da var. Daha düz olanları, daha böyle tırtıklı olanları falan da var. Ben şu klasik olandan almıştım. Bir de yulafın üzerine koymuş olduğum meyvelerden bahsetmek istiyorum sizlere. Öncelikle tabii ilk olarak hep aklıma gelen muz oluyor. Muzun tadını da çok seviyorum. Muz yemeyi de seviyorum. Ama fazla kaçırmamaya da özen gösteriyorum. Bunun yarısını, sadece bir muzun yarısını kullanıyorum. Diğer yarısını streçliyorum. Bir gün sonra sabah işte onu da tüketiyorum. Onun dışında buzlukta duran şöyle yaban mersinim var. Bazen bunlardan ekliyorum. Şöyle böğürtlen almıştım. Bunları da böyle temizleyip buzluğa koymuştum. Şimdi çıkarttım. Hemen tekrar yerine koyacağım. Bunlardan koyuyorum. Ya da bazen böyle değişik şeyler istediğimde hem görüntü olarak hoşuma gitmesi için hem de tat olarak özlediğim için şöyle çilek ve vişne almıştım marketten. Süper fresh'im bunlar. Bazen de bunlardan ekliyorum yulafa. Bunlar da çok güzel böyle bir alternatif oluyor benim için. O kadar her şeyden bahsettim. Bundan da bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten son zamanlarda favorim. Daha önceden de seviyordum fakat artık yulafın yanında mutlaka bundan tüketiyorum. Şöyle Pınar'ın laktozsuz sütü. İçerisinde protein bulunuyor. Bunu sporcular falan da bayağı tüketiyor. Tadı da çok güzel. Ben böyle kakaolu olanını çok seviyorum. Yulafın yanında da bir bardak bundan içiyorum. Bu da şeker ilavesiz, içerisinde vitaminler vesaire falan da bulunuyor. Hatta bazen akşam yemeklerinde, yani öğlen falan çok kaçırdıysam akşam yemeklerinde bir şey yemek istemiyorum. Çorba dahi içmek istemiyorum. Bazen bu sütlerden bir bardak içtiğimde beni bayağı tok tutuyor. Evet, bayağı bir şey gösterdim. Eksik bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Şimdi gelelim yapım aşamasına. Yulafı nasıl yapıyorum onu göstereceğim. O zaman hemen tarife geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tava aldım. Ben normalde yaptığımda 3 yemek kaşığı kadar yulaf ekliyorum. Evet, şu kadar yulaf aldım. Şimdi bunun üzerine böyle üzerine geçecek kadar su ekleyeceğim. Ben suyla yapıyorum. Sütle yapanlar da var. Daha tatlı olduğunu söylüyorlar. Suyla gayet hoşuma gittiği için sütü hiç denemedim, bilmiyorum. Ama siz sütle de yapabilirsiniz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi üzerini böyle birazcık geçti. Bu kadar su ekliyorum ve şimdi altını açacağım. Ve yavaş yavaş suyu çekip pişecek ve lapa kıvamını alacak. Şimdi bunu kasemize boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bunu sade yaptım böyle. Üzerine sadece fıstık ezmesi ekledim. Meyve olarak da nar ve muz koymayı tercih ettim. Yanlarına chialar koydum. Bu şekilde çok güzel görünüyor bence. Tadının da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Sizlere de böyle öneririm. Narlı da gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi bir de bunun kakaolusunu yapacağım. Evet, şimdi çikolata parçasını attım ve böyle yavaşça içerisinde eriyecek. Yulafın tadını bir türlü sevemeyenler, ne yapsa da olmayanlar bunu da deneyebilirler. Yani bu şekilde kendilerine yulaf yemeye alıştırabilirler diye düşünüyorum. Bakın gördüğünüz gibi böyle çikolatalı çok güzel bir yulaf lapası oldu. Videonun başına söylediğim gibi bu markayı çok seviyorum. Çünkü arkada böyle göstermiyor şu anda, arkası şey olduğu için. Yani şöyle yakından da görüyorsunuzdur diye düşünüyorum zaten. Yumuşacık böyle. Bakın. İçerisinde eriyor gibi böyle tanecik tanecik his bırakmıyor yerken. O yüzden çok seviyorum. Evet, bu da oldu şu anda. Tam bu kıvamdayken kapatıyorum ben. Ne çok sıvı ne çok katı. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çikolata parçacıklı yulaf lapamı da kaseme koydum. Şimdi üzerine süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, bunun son hali gördüğünüz gibi böyle oldu. Çilek ve muz ekledim buna da meyve olarak. Üzerine yine chia ve o WeFood'un göstermiş olduğum küçük çikolata parçacıklarından ekledim. Birazcık da fındık ve ceviz koydum. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Ve diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.